Aa çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada?
Eslem'e parti hazırlıyorum.
Vay canına Eslem, akşam doğum gününe mi gideceksin? Aa bak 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 ne güzel makyaj yapıyor ya. Duru sen de ona yardım mı ediyorsun?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, bence biraz hızlı olmanız gerekiyor.
Gel bakalım.
Birazdan araba gelecek çünkü babanız alacak sizi. Biraz hızlı davranın, tamam mı? Kıyafet seçelim çabuk.
Hadi Eslem koş koş koş.
Çabuk, babanız gelecek, aradı beni, beş dakikaya buradaymış. Çabuk kıyafet seçin. Gel gel Eslem yerlerine.
Çiçekli giymiş, o yüzden olursa olmazdı.
Altına ne giyecek peki?
Kırmızı kilotlu çorap çok iyi oluyor.
Bunları giyin gelin hadi çabuk, sizi bekliyorum.
Merhaba.
Nereye geldiniz?
Hello.
Evet, çok güzel oluyor değil mi?
Oyun mu oynuyorsun bakalım sen ha? Oo, bir sürü top var. Oo ne güzel. Hello Neighbor. Hello Neighbor da geldi. Oo.
Arkadaşlar, Hello Neighbor'ın doğum günü ben pasta yapacağım.
Hı. Hello Neighbor. Sen duymadın ama bir şeyler olacak galiba. Ne diyorsun bu konu? Aa ne güzel. Hayat sana güzel. Ne güzel oyun oynuyor. Oo. Bir şey diyor. Işığı kapat diyor. Ne diyor bu ya?
Tek başıma oynamayacağım ben. Aa ışıklar gitti.
Işığı kapattı. Ne geliyor ya? Ya. Vay. Hello Neighbor. Ne diyorsun bu duruma?
Aa bir şey yapmayacağım.
O zaman Hello Neighbor.
Hello Neighbor'la Eslem'in doğum gününü kutluyoruz. Eslem çok sevinecek bu sürprize. Evet, pasta geliyor. Hello Neighbor pastayı getiriyor. Eslem. İyi ki doğdun Eslem. İyi ki doğdun Eslem. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Eslem. Dilek tutuyor Eslem. Alkış. Alkış. Al bakalım pastanı kes. Evet, Hello Neighbor.
Ne güzel bir sürpriz olmuş.
Hadi Eslem'in hediyesini verelim. Bak orada duruyor. Eslem çok merak ediyor. Acaba ne aldı Hello Neighbor Eslem'e?
Aa, çok sevindi Eslem.